Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğrencilerine kök hücre bağışı hakkında ne bildiklerini sorduk. Hadi gelin birlikte cevaplara bakalım.
Merhabalar.
Merhabalar.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Azra.
Kök hücre bağışçısı olmanın ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Hmm, hayır, bilmiyorum.
Kök hücre bağışı lösemili çocuklar için ilik tedavisinde bulunmamızı sağlıyor.
Hı hı.
Bu ilik tedavisi sanılanın aksine omurgadan değil de, omurilikten değil özür dilerim, omurilikten değil de bir tüp kanla bile yapılabiliyor. Üç tüp kanın bir çocuğun hayatını kurtarma ihtimali size ne hissettiriyor?
İyi hissettiriyor. Yani can vermek gibi.
Sizce bağışın önünde engel korku mu, bilgi eksikliği mi?
Kesinlikle bilgi eksikliği. Korkuyla da alakası olduğunu düşünmüyorum.
Şu an kampüsümüzde Kızılay ekipleri gezmekte. Düzenli olarak çadırlar kuruluyor. Eğer dilerseniz çocuklarımıza kök hücre bağışında bulunarak hayatlarını kurtarabilirsiniz.
Ee, Geçen hafta ben kan vermiştim de şu anda okey yani verebilirim. Düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
İsminizi öğrenelim.
Yaren.
Kök hücre bağışçısı olmanın ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Lösemili çocuklara kök hücre bağışında bulunarak ilik tedavisinde destek sağlayabiliyorsunuz. Sanılanın aksine omurilikten alınan ilik değil de üç tüp kanla bu tedavide destek sağlayabilirsiniz. üç tüp kanın bir çocuğun hayatını kurtarma ihtimali size ne hissettiriyor?
Yani çok kolay aslında, çok basit bir işlem. Yani insanlar gidip direkt üç tüp kanını verip bir şey eksilmez yani insanlardan ama bir çocuğun hayatı kurtarılmış olur en azından. O yüzden bence süper bir şey.
Peki sizce bağışın önündeki engel korku mu, bilgi eksikliği mi?
Ya bilgi eksikliği bence. Çünkü korkacak bir şey olduğunu düşünmüyorum bu durumda. Yani üç tüp kan sonuçta. Yani insandan da bir şey eksilmiyor çok fazla. O yüzden bilgi eksikliği bence.
Şu an kampüsümüzde Kızılay ekipleri gezmekte. Düzenli olarak çadırlar kuruluyor.
Hı hı.
Kahraman olmak isterseniz, bir çocuğunuza hayat olmak isterseniz gidip bağışta bulunabilirsiniz. Üç tüp kanın bir çocuğun hayatını kurtarma ihtimali size ne hissettiriyor?
Ya açıkçası e, kök hücrenin tam olarak ne işe yaradığını biliyordum ama nasıl yapıldığını ya da ne türde olduğunu bilmiyordum. E, bunu sadece kanla bile yapılabilecek olması açıkçası birazcık iyi hissettirdi. Hani yani daha kolay geldi. O yüzden daha iyi hissettirdi. Böyle şeyleri bilmek umut verici insana.
Sizce bağışın önündeki engel korku mu, bilgi eksikliği mi?
Ya bence korkudan ziyade tamamen bilgi eksikliği. Çünkü insanlar ne olduğunu bilmiyorlar ve e, bilseler aslında gerçekten doğru bilgi ne olduğunu ona göre hareket ederler. Ve çoğu kişinin de hayatı ona göre.
Sizce bağışın önündeki engel korku mu yoksa bilgi eksikliği mi?
Bence bilgi eksikliği.
Siz niye bırakıyorsunuz? Şu anda kampüsümüzde düzenli olarak Kızılay çadırları kuruluyor. Kızılay çadırlarında da kan bağışçısı olabiliyorsunuz. Kök hücre bağışı yaparak verdiğin bir tüp kanla on sene sonra bile bir tane çocuğa umut olabiliyorsun. Kahraman olmak ister misin?
Bağışçısı olmanın ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Kök hücre bağışçısı. Bildiğim kadarıyla kök hücre bağışçısı eee, diyelim ki herhangi bir hastaya, değil mi? Kök hücrenden alınan bir şey bence derdine derman olabilir diye düşünüyorum. <laughs>
Evet, güzel bir yere değindiniz. Lösemili çocuklar için ilik tedavisinde bulunuyorsunuz bağış yaparak. Üç tüp kanın bir çocuğun hayatını kurtarma ihtimali size ne hissettiriyor?
Çok şey hissettiriyor. Bir çocuğun hayatını kurtarmak çok güzel bir şey bence. Ve herkesin de bu bağışta bulunmasını isterim. Eğer sağlığı yerindeyse.
Teşekkürler.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
İlayda.
Kök hücre bağışçısı olmanın ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Yok, hayır, bilmiyorum.
Kök hücre bağışı yaparak lösemili çocuklara ilik tedavisinde bulunabilirsiniz. Üç tüp kanın bir çocuğun hayatını kurtarma ihtimali size ne hissettiriyor?
Yani bu çok güzel bir şey ama ben de halkın bu konuda bilinçli olduğunu düşünmüyorum. Keşke daha yaygın olsa.
Üç tüp kan bir çocuğun hayatını kurtarma ihtimali size ne hissettiriyor?
Çok umut verici bir olay aslında. Bir ailenin ayakta kalmasını sağlayan bir durum ve veren kişi için aslında o kadar da büyük bir olay değil bence.
Sizce bağışın önündeki engel korku mu, bilgi eksikliği mi?
Bilgi eksikliğinden kaynaklanan bir korku olduğunu düşünüyorum.
Şu anda kampüsümüzde Kızılay ekipleri geziyor. Düzenli olarak çadırlar kuruluyor. Eğer isterseniz kök hücre bağışını yaparak bir tane çocuğumuza umut verebilirsiniz. Merhabalar.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim? Kök hücre bağışçısı olmanın ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Ee, insan vücudundaki kanlardan hücre bağışı tarzı olduğunu düşünüyorum.
Kök hücre bağışı yaparak lösemili çocuklarımıza ilik bağışında bulunabiliyor. Hiçbir zorluğu yok. Sanılanın aksine omurilikten değil de bir tüp kanla da bunu gerçekleştirebiliyor. Sizce bağışın önündeki engel korku mu, bilgi eksikliği mi?
Engel kendi açımdan güvenemedim açıkçası. Ama korku diyebilirim.
Şu an kampüsümüzde Kızılay gezmekte. Düzenli olarak çadırlar kuruluyor. Eğer dilerseniz çocuklarımızdan birisine kök hücre bağışında bulunup kahraman olabilirsiniz. İsminizi öğrenebilir miyim? Kök hücre bağışçısı olmanın ne anlama geldiğini biliyor musun? Kök hücre bağışı lösemili çocuklar için ilik tedavisi bulunuyor. Kök hücre bağışı yaparak onlara hayat olabiliyorsunuz. Üç tüp kan vermenin bir çocuğun hayatını kurtarma ihtimali size ne hissettiriyor?
Güzel aslında ama çok buna karşı bir uygulama olduğunu düşünmüyorum.
Sizce bağışın önündeki engel korku mu yoksa bilgi eksikliği mi?
Bilgi eksikliği.
Şu an kampüsümüzde Kızılay ekipleri geziyor. Belirli aralıklarla çadırlar kuruluyor. O çadırlara giderek kök hücre bağışında bulunabilir ve bir tane çocuğumuza umut olabilirsiniz. Gelmek isterseniz bekleriz. Sizce bir bağışın önündeki engel korku mu, bilgi eksikliği mi?
Bilgi eksikliği olduğunu düşünüyorum bu konuda. İnsanlarımız bilinçsiz olduğu için bence bağış konusunda biraz daha çekingen davranıyorlar.
Şu an kampüsümüzde Kızılay ekipleri dolaşıyor. Belirli aralıklarla çadırlar kuruluyor. O çadırlarda kök hücre bağışı yaparak bir tane çocuğa umut olabilirsiniz.
Umarım, umarım vaktim olursa bu bağışı yapmayı isterim.
Kahraman olmak ister misiniz?
Tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Röportajlarımızın sonuna geldik. Bugünden yapacağımız en büyük çıkarım hepimizin ciddi bir bilgi eksikliği var. Bu bilgi eksikliğini çözmemizin yolu da araştırmaktan, bu videoyu paylaşmaktan geçiyor. Hepimiz bu videoyu paylaşırsak, bilinçlenirsek çocuklarımıza hayat, bir aileye umut olabiliriz. Teşekkürler, iyi günler.